Biz görev aldığımızda şunu söylemiştim. Hem Divan Başkanlığı yaptığımız görüşmelerde hem şehirde yaptığımız görüşmelerde Trabzonspor'un asıl problemi gelir ve gideri arasındaki dengesizliktir. Yani burada herkesin çok rica ediyorum dikkatli dinlemesini. Bu çok önemli çünkü burası. Trabzonspor'un asıl problemi, bir sürü konunun asıl çıkış sebebi Trabzonspor'un geliriyle gideri arasındaki korkunç dengesizliktir. Dengesizlik demeyeceğim buna. 30-35 milyon euro civarında bir Trabzonspor'un geliri var. 95-100 milyon euro arasında Trabzonspor'un bir gideri var. Hani hep konuşuluyor, ben de anlıyorum tabii insanları dışarıdan baktığımız zaman. Hani borçla alakalı şimdi 5.2 civarında bir borcumuz var. Trabzonspor her yıl hem bu borcun faizini ödemek durumundaydı ki faizler, bu da bizim şanssızlığımız. Bizim dönemimizde %55'leri bulan faizleri biz faiz ödedik. Yıllardır biriken bir vergi borcunun faizi var. Yeni Maliye Bakanımız bu konuda hassas. Yani kendisine de konusunda haklı, bir şey de diyemiyoruz. Ama uzun yıllardır biriken bir vergi borcumuz var. 2,5 milyarları bulan toplamda yapılandırılmış, yapılandırılmamış. Dolayısıyla bunların %55'ten alınan faizleri bile bu işi korkunç bir yere getiriyor. Biz dolayısıyla ilk geldiğimizde yaptığımız bedelli sermaye arttırımlarıyla ilk şunu söylemiştik. Bu Bankalar Birliği borcundan çıkmamız gerekiyor. İlk çıkan kulüp biz olduk. Bizden sonra çıkacaklarını söyleyen kulüpleri bekliyoruz. Onlar da inşallah çıkacaklar. Çok önemli bir eşiktir Trabzonspor için. Şu anda SPK'da yürüttüğümüz çalışma da başka önemli bir eşik olacak. İnanın bu çok önemli. 3.2 milyar civarında bir gelir bekliyoruz. Yani şu anlama geliyor. Tek kalemde Trabzonspor'umuzun borcu Mayıs ayının sonu itibariyle, Haziran'ın başı itibariyle inşallah 2 milyar seviyelerine gelecek. Bizim bundan sonra da süreçte yıl sonuna kadar, çok açık ve net söyleyeyim bunu, bu borcu tamamen sıfırlayacak, üzerine kasaya da para koyacak kadar projelerimiz de hazır. Onu da net olarak belirteyim. Şimdi biz ne yaptık? Nasıl yapıyoruz bunları? Şimdi bir Kartal konumuz var. Bunların da özellikle anlatmak istiyorum hepsini tek tek üzerine basa basa. Biz Kartal'ı süresi biz yaklaşık olarak, yani eski yönetimimiz, yani Ahmet Bey dönemindeydi. Süresi sona ermişti. O dönemden başlayan çok ciddi çalışmalarımız vardı bu sürenin uzatılması için. Ama geldiğimiz dönemde bizim dönemimizde nasip oldu ve Kartal daimi biz üst kullanım hakları ile beraber, eskisi intifak hakkıydı. Şu anda biz üst kullanım hakları ile beraber Kartal'ı 30 yıllığına tekrar Trabzonspor'a kazandırdık. Bu tamamıyla sonuçlanmış bir işlemdir. Buradan şu anda Emlak Konut'la burayla alakalı aramızda yazılı bir protokol yaptık.
Hatta basına da vermiştik Sayın Doğan Başkanım. Bununla alakalı sizin de bilginiz var. Burada biz bir otel ve altında AVM iş merkezleri planlıyoruz. Burada yaptığımız çalışmalar sonucunda şu anda netleşmemekle beraber, yani bize bir alt sınır ve üst sınırdan bir gelir kalemi oluşmasını beklediklerini anlattılar. Tabii niye emlak konut? Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi tabii ve hani bir spekülasyona konu olmasın, herkesin saygıyla karşıladığı bir kurum. 12 ile 15 milyon euro arasında yıllık gelir bekliyoruz. Şu anda biz Kartal'dan, Sinan Bey, kira gelirimiz ne kadar? Yani 18 milyon TL, yani 500 bin euro değil. Bununla alakalı aramızdaki anlaşmayı da imzaladık. Hani bu şey bir durum değil artık. Birinci konumuz bu. Bunu net olarak belirteyim. İkinci, Akyazı'daki arazi, yani hemen stadımızın karşısında bulunan o tepeden bahsediyorum. Denize bakan yüzden. Burada tabii 178 dönüm, 180 dönüm diyelim yuvarlak olarak. 180 dönümlük arazinin tahsisi Trabzonspor'a yapıldı. Bu da tamamıyla sona ermiş bir işlemdir. Tapular alınmıştır. Burada iki tane proje var. Birinci projemiz burayı yine kira getirisiyle beraber, emlak konutla beraber yapmak. İkinci projemiz burayı yapıp satmak. Yani Galatasaray'ın, yani isim vermeyeyim, bir başka büyük kulübün yaptığı gibi. Benim aklımdan geçen bunları satmamak, bunları Trabzonspor'a kalıcı şekilde gelir getirecek proje haline getirmek. Bunu da net olarak belirteyim. Burada da emlak konutla anlaşmamızı yaptık. Protokoller imzalandı. Kiralama ve satış durumuna göre iki ayrı opsiyon var. Kiralamayla beraber yıllık 10-12 milyon euro arasında bir gelir olabilir. Satarsak burayı da 45-50 milyon euro civarında bir gelir kulübümüze kazandırabiliriz. Şimdi üçüncü konumuz stat konumuz. Biliyorsunuz Trabzonspor stadını görüntü itibariyle elinde duruyordu. Fakat 10 yıl olmuş hemen hemen stadımızın tahsisini alamamıştık. Biz stadımızın hem tahsisini aldık, artık Trabzonspor'a aittir. Altındaki tüm işyerlerle beraber tamamı. Hem de stadın yan tarafında bulunan, bunu da buradan belirteyim, yaklaşık 105 dönümlük arazinin tamamının tahsisini de Trabzonspor'a kazandırdık. Burada iki farklı şirketle görüşüyoruz. Biri yabancı ortaklığı, biri yerli ortaklığı şirketle görüşüyoruz. Üzerinde açık hava AVM, otel, iki ayrı proje var. Bu projelerle alakalı finansman ve gelir kalemleriyle alakalı bize tekliflerini bir tanesi getirdi, bir tanesi getirecek. Ondan sonra da burada yani basınla paylaşacağız durumların ne olduğunu ve ortak bir karar vereceğiz. Burada da benim düşüncem yine gelir getirici şekilde bunların kalıcı olarak Trabzonspor'a kazandırılmasıdır. Herhangi bir şekilde ben başkan olarak satılmasını veya başka bir şekilde girmesini Benim düşüncem, böyle düşüncem yok ama tabii bunun kararını hep beraber vereceğiz. Bu sadece benim verebileceğim bir karar değil. Burada da ilk gelen teklifler 15-20 milyon euro aralığında Trabzonspor'a yıllık burada gelir getirebiliriz diye firmalar bize bilgi veriyorlar. Üzerinde bir tane 5 yıldızlı, bir tane 4 yıldızlı ve yaklaşık olarak 160'a yakın iş yerinin olduğu iki proje ama iki farklı planlama halinde. Bunları da sizlere sunacağız. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesisleri çok önemli. Burada yeri gelmişken Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ı tekrar rahmetle anıyorum. Çok önemli bir yer katmış Trabzonspor'a. Huzur içinde yatsın. Şimdi hep şöyle bir konu var. Trabzonspor tesisleri işte nasıl söyleyeyim, istimlak olacak işte böyle bunlar konuşuluyor, yapılıyor piyasada. Şu an itibariyle böyle bir durum yok. İlk bunu söyleyeyim. İkincisi, olsaydı ne olurdu? Burada bizim tapulu arazimiz tamamı değil bilinenin aksine. Burada yaklaşık olarak 19 dönümlük bizim bir arazimiz var. Geri kalan yerlerin tamamında biz işgalci pozisyondaydık. Biz bu yerlerin tamamını da yaklaşık olarak 50 dönüm Trabzonspor'un tapulu malı haline getirdik. Bu tapuyu da aldık. Yani yarın bir gün burada bir istimlak olacaksa da bu benim, yani sonuçta devletin kararı olur böyle bir şey. Olacaksa da artık 19 dönüm üzerinden değil, 19 artı 50 dönüm üzerinden olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi açıklama yapılırken bir ceza konusu geçti. 4 milyon civarında bir sevgili başkan bir kulübe verilen ceza var. Bu benim şahsıma verilen ceza, hani akıllarda yanlış kalmasın, şahsım tarafından ödendi. Yani benim açıklamalarımdan kaynaklı bana verilen ceza. Şöyle diyeyim. En önemli konu da şu. Ben tabii bu araziler alındı. Bu araziler nasıl alındı? Açık ve net olarak üzerine basarak söylüyorum. Trabzon'un tüm değerli siyasilerine teşekkür ediyorum. Tüm partiler hiç ayırt etmeden sürekli bizim yanımızda oldular. Yani ne telefon açarsak açalım hemen bize yardımcı oldular. Her konuda destek oldular. Kombine satışı, o, loca, bu topların alınması, görüşme yapılması hepsine Sibel Hanım burada başta siz olmak üzere herkese tek tek burada teşekkür ediyorum. Yani bu çok önemliydi. Şehrin bir yerde hareket etmesi çok önemli. Ben söyledim ilk geldiğim zaman biz 29 yıldır Trabzonspor bünyesine bir arazi katamamışız. Rakiplerimiz katmış ve o kattığı arazileri şimdi geliştirerek, katmışı eleştirmiyorum, saygıyla karşılıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Camiaları için doğrusunu yapmışlar. Bu arazileri zamanında bünyelerine katmışlar. Bunları geliştirmişler ve o geliştirdikleri arazilerle de şimdi çıtayı bir yere koymuşlar. Biz bu takımlarla yarışabilmemiz için açık ve net konuşuyorum.
Para olmadan bir iş olmuyor. Hani burada hep her şey konuşuluyor. O oluyor, bu oluyor. Ama bu işin hepsinin arkasında para var arkadaşlar. Tabii ki vizyon, misyon bunlar önemli şeyler. Kulübün duruşu önemli şeyler. Ama biz bir örnek vereyim. Biz şampiyon olduğumuz yıl bizim kadromuz 35 milyon euro seviyelerindeydi. Fenerbahçe'nin kadrosu 40 milyon euro seviyelerindeydi. Aramızda öyle çok büyük uçurumlar yoktu rakiplerimizle. Ama şimdi bizim 4 katı, 5 katı bütçelerimize çıktılar. Biz 35 milyon euro ödemekte bile zorlanıyoruz. Açık ve net söyleyeyim. Gelirimiz sıfır. İşte sıfır derken işte nakden gelirlerini falan saymıyorum. Kulübümüzün herhangi bir gayrimenkulden veya dışarıdan herhangi bir şekilde bir kira getirisi veya başka bir şeye sahip değil. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Yani yaş olarak da benden herkes burada hemen hemen büyük. Dolayısıyla geçmişi benden daha iyi biliyorsunuz. <clears throat> Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Yani bir yerden bu işin başlaması gerekiyor. Bizim şu anda net olarak belirteyim iki önemli arazi üzerinde de İstanbul'da çalışmamız var. Bir tanesi son aşamaya geldi. Kemerburgaz'da İstanbul'da yaklaşık olarak 190 dönüm. Ben Trabzonspor'un tarihini toptan değiştireceğine inandığım bir proje. Çok farklı bir şey. Diğeri de yine İstanbul'da Avrupa'nın en büyük futbol akademisini yapmak. Yine Özkan Akpınar Futbol Akademisi İstanbul'da ama Avrupa'nın en büyüğünü yapmak. Şu an tam da yeri tüm U19'un başarısı ortada. Sağ olsun şehrin siyasilerin hepsi tamamı arkamızda destek veriyorlar. Dolayısıyla bu araziyi de tam Trabzonspor bünyesinde katmasının zamanı. Ben önümüzdeki haftalar içerisinde yine şehrin tüm siyasilerinden beraber görüşeceğim, buluşacağım, onlardan yardım isteyeceğim. Ve bu işleri bir şekilde yine Trabzonspor için yıl sonuna kadar halletmemiz gerekiyor. Bunlarla uğraşacağız. Şimdi söylemeden edemeyeceğim. Çok önemli destekler aldık. Bir kere Sayın Cumhurbaşkanımız hem Trabzon'da yaptığı açıklamada, yani burada verilen arazilerde, stadın yan tarafında verilen arazilerde konu Trabzonspor olduğu zaman hiçbir şekilde bizi iki bir laf dedirtmedi. Her türlü desteği verdi. Kendisine şahsım ve kulübüm adına buradan tekrar teşekkür ediyorum.